İki, bir. Herkese selamlar. Hoş geldiniz L G S tayfam. Hoş geldiniz yüreği güzellerim. Bugün sizinle L G S matematiğin vazgeçilmez konularından olan üslü sayıların ilk dersiyle beraberiz. Üslü sayıları üç derste adeta sıfırdan sekizinci sınıfın zirvelerine taşıyacağımız bu üç derste beraberce eğlenerek, severek öğreneceğiz. Sonrasında ne olacak biliyor musun? Sonrasında Ulu Matematik'ten Burak Hocam'la canlı derste soru çözümü yapacaksınız ki üslü sayılarda artık orada hiçbir boşluk kalmayacak şekilde sınava yönelik hazırlığımızı yapıyor olacağız beraberce. Hocam bu canlı derslere nereden erişebilirim diyeceksen Instagram'dan Ulu Matematik hesabını takip edersen güzel arkadaşım bu canlı derslerden haberdar olursun diyorum ve şimdi seni dersimize başlamaya davet ediyorum. Bu dersimizde neler yapacağız? Öncesinde üslü sayıları hatırlayacağız. Gerçekten ilk defa görüyormuş gibi hatırlayacağız. Sonrasında da üslü sayılarda kritik bir noktadır. İşaret belirleyeceğiz. Ee, hatırlarsan hani negatif sayının kuvvetini alıyorduk. Çift sayının kuv-, şey pozitif sayının kuvvetini alıyorduk. Ne oluyordu? Hangi durumda cevap negatif, hangi durumda pozitif? Bunları hatırlayacağız ve bu dersin sonunda üslü sayıların temelini atıyor olacağız. Sonrasında üslü sayılar ikinci ders ve üslü sayılar üçüncü derste biz L G S matematiğin adeta, e, içinden geçmek için bu, e, öğrenme sürecini tamamlamış olacağız üslü sayılar adına. Açalım ilk ders sayfamızı. Her şeyi sıfırdan anlatıyorum. Bir sayının kendisi ile tekrarlı çarpımının kısa şekilde gösterilmesidir. Neymiş asıl cümlemiz? Kendisiyle tekrarlı çarpımının kısa şekilde gösterilmesi. Mesela altı çarpı altı çarpı altı çarpı altı demişiz. Hocam matematikçiler israfa karşı adamlardır ve biz bunu nasıl gösteriyorduk? Hangi sayı var? altı. altıyı tabana yazıyorduk. Taban ne? Hepsini tekrardan hatırlatacağım. Kaç defa çarptık? dört defa. altının dördüncü kuvveti şeklinde gösteriyorduk hatırlarsın. İndim aşağıya. dört çarpı dört çarpı dört var. Hocam burada da dördü tekrarlı çarpmışız. dördün üçüncü kuvveti şeklinde gösteriyorduk. Karışması en muhtemel yer şudur güzel arkadaşım. altı artı altı artı altı eşittir diye sorduğum zaman şunu diyemiyoruz değil mi? Bu eşittir altının küpü diyemiyoruz. Bunu diyemiyoruz. Bu farklı bir şey. Burada farklı bir durum söz konusu. Burada farklı bir durum söz konusu. Bizim istediğimiz şey çarpma işlemidir. Kendisiyle tekrarlı çarpımını yazdığımız yerdir. altı artı altı artı altı nedir diye sorsam cevap on sekizdir dersin ki buraya zaten biz düşmeyiz. Geçelim bir sonraki sayfamıza ve burada üslü sayıları tam manasıyla hatırlamaya çalışalım. beşin dördüncü kuvveti demişiz arkadaşım. Burada Hangi sayı kendisiyle tekrarlı çarpılıyorsa biz onun bulunduğu yere taban diyorduk hatırlarsan. Taban. Peki kaç defa çarpılmış bu sayı kendisiyle dediğimiz yerde aslında üstü ve ben bunu birazcık sayının kuvvetine benzetiyorum güzel arkadaşım ve buranın adı aslında üst yani kuvvettir hatırlarsan. Üst kuvvet, bunları hatırladık. Ee, peki bu ifadeyi gördüğüm zaman bu ifade bana ne söylüyor? dört tane beşin çarpımıdır. Yani şöyle yazalım hatta bak beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş cevap nedir? İster hesapla ister hesaplama. Gerek yok hesaplamaya. beşin dördüncü kuvveti şeklinde gösterildiğini bilelim yeter. Nasıl okuyorduk peki? beşin dördüncü kuvveti diye okuyabilirim bir. beşin beş üstü dört diye okuyabilirim iki. Sonrasında özel okunuşlarımız vardı hatırlarsan, bir sayının karesi bir sayının küpü diyorduk. Eğer ki sayının ikinci kuvveti olursa karesi diye, sayının üçüncü kuvveti olursa küpü diye okuduğumu da hatırlıyorum ve e, bir sonraki sayfama geçiyorum. Özel okunuşlar dedik. Bak az önce değindik. Şimdi yeri gelmişken konuşalım. Özel okunuşlar arkadaşım sayının kuvveti iki ve sayının kuvveti üç olduğunda karşımıza çıkar. Sayının kuvveti iki ise biz o sayıyı beşin yani tabandaki sayının karesi şeklinde okuruz. beşin karesi diye okurum. Yazılı işlemsel yazılış bizim için çocuk oyuncağı beş kere beştir. İndim aşağıya. Tabandaki sayının üçüncü kuvveti varsa biz de tabandaki sayının yani burada iki, ikinin küpü şeklinde okuduğumuzu hatırlıyoruz. iki çarpı iki çarpı ikiye eşittir diyorum. Burası bir üslü sayıları hatırlama dersi olduğu için buraları hızlı geçiyorum. Zaten pek çoğunuz için burası çocuk oyuncağı. Ama burayı gerçekten öğrenemediysek zamanında işte burası bir fırsattır. Üslü sayılar birinci dersi. Biz bu dersin sonunda üslü sayılar temelimizi sağlam bir şekilde atmış olacağız. Geçiyorum. Şimdi güzel arkadaşım yavaştan kuralları hatırlamaya ve mantığıyla aslında hatırlamaya çalışalım. Sayının birinci kuvveti yazdığım zaman ne anlarsın güzel arkadaşım? Sayının birinci kuvveti. Sayının birinci kuvveti demek aslında sayının kendisi demektir. Üslü sayı ne demekti arkadaşım? Sayının kendisiyle tekrarlı çarpım. Sayı üzeri bir demiş. Sayı üzeri bir demektir. Sayıyı bir defa yaz demektir ki on ikiyi bir defa yazdığım zaman elde edeceğim şey on ikiden başkası değildir. dört yüz kırk beşin birinci kuvveti nedir deseler de dört yüz kırk beşin kendisidir der. İndim aşağıya. bin dört yüz elli üçün birinci kuvveti. Hocam gerek yok, sakin ol. bin dört yüz elli üç olarak gösterebilirsin dersin ve geçelim özel bir duruma.
Bir üssü sayı. Yani bak bu sefer tabanda bir var, üstte sayı var. Burada matematikte inanılmaz güzel bir olay var ki güzel arkadaşım. Birin hangi kuvvetini alırsan al cevap bire eşittir. Hocam neden? Neden biliyor musun? Mesela birin karesini alalım bak. bir çarpı bire eşittir değil mi? bir ile biri çarptım cevap bir. İnelim aşağıya birin küpünü alalım bir de. bir çarpı bir çarpı bir. bir ile biri çarptım bir. bir ile biri bir, bir ile konuşamadım bile. bir ile de biri çarptım bir. Hocam yine bir. bir üssü bin iki yüz elli dediğimiz zaman bak sen her seferinde bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir yaptığın için cevap birden başkası olmayacak diyorum. Yani birin üstüne ne yazarsan yaz cevap birdir. Sayının birinci kuvvetini alırsan da elde edeceğin şey sayıdan başkası, o sayıdan başkası değildir diyorum ve bir sonraki sayfaya geçiyorum. Bir varmış bir yokmuş diyoruz. Burası üslü sayıların ikinci dersine. Üslü sayıların üçüncü dersine bir yatırımdır güzel arkadaşım. beş üzeri bir demişiz. beş üzeri bir demekle beşi olduğu gibi yazmak aynı şeydir. Yani bir varmış bir yokmuş. Birin gözükse de gözükmese de orada bir, e, bir olduğunu bilmek gerekiyor. on ikinin birinci kuvveti. Hocam on ikinin kendisidir. Bak burada gözükmüyor bir ama bazen de gözüküyor. Tamamıyla sorunun keyfine bağlı. yüz yirmi üçün birinci kuvvet dediğimiz zaman da cevap yüz yirmi üçün kendisidir. Bir varmış, bir yokmuş ama aynı şeyi ifade ediyormuş diyorum ve geçiyorum bir sonraki sayfaya. Ve geldik L G S bilgisine. L G S bilgisi dediğimiz zaman önümüzü ilikliyoruz, pamuk eller kaleme diyoruz ve burada kulaklarımızı dört açıyoruz. Şu ana kadar yazdıklarımızı da inşallah bir yandan unutma ihtimali olan yerlere not almışsındır. Şimdi gel bakalım beraberce. Sayının sıfırıncı kuvveti. Burada farklı bir durum söz konusu bak. Biz buraya bir sayı yazıyoruz ve sayının sıfırıncı kuvvetini alıyoruz. Arkadaşım burada farklı sıfır diye belirtmem gerekiyor. Yani sıfıra eşit olmayacak yazdığımız sayı. Buraya sıfırdan başka hangi sayıyı yazarsan yaz ve onun sıfırıncı kuvvetini alırsan cevap nedir? Tahmin et. Hocam sıfır değil. Sıfır değil. Cevap birdir güzel arkadaşım. yedi üzeri sıfır gördüğüm zaman cevap birdir. on altı üzeri sıfır gördüğüm zaman cevap birdir. iki yüz elli üç üzeri sıfır gördüğüm zaman cevap birdir. Harikasın. Hocam eksi seksen sekizin sıfırıncı kuvveti, eksi seksen sekizin sıfırıncı kuvveti de birdir. Çünkü olduğu gibi görüyorum bak. Sayının sıfırıncı kuvveti. Parantezlere dikkat. Eksi yüz yirmi dördün sıfırıncı kuvveti nedir? Hocam birdir. Biz burayı öğrendik. Eksi bilmem kaç sayısının sıfırıncı kuvveti nedir? birdir. Harikasın. Burayı zihnimize yazdıysak, şimdi ben müsaadenle bir, e, sazan avına çıkmak istiyorum güzel arkadaşım. Şöyle bir sazan avına çıkalım beraber.
Az önce hocam burada bir tuzak var. Sen böyle oltayı falan hazırladıysan burada bir tuzak vardır diyorsun. Bak şimdi burada e, dikkat ettiğim şey hangi sayının sıfırıncı kuvvetini aldığımdır. Bak burada parantezin içindeki sayı eksi on bir, eksi on birin sıfırıncı kuvvetini almışım. Eksi on birin sıfırıncı kuvveti nedir güzel arkadaşım? Hocam eksi on bir parantez içinde sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Harikasın. Bu cevabı veren arkadaşımı tebrik ediyorum. İndim aşağıya. Hocam yine eksi on birin sıfırıncı kuvvetini almışız. Cevap birdir diyorsan işte o zaman ben seni yakalarım. Neden cevap bir değil? Şimdi onu araştıralım beraberce. Bak burada kalemin algılamasını bekliyorum. Şu an evet yine e, kalem hatası yaşadık. Hemen düzeltip geliyorum. Nerede kalmıştık güzel arkadaşım? Kalemimiz bozulmuştu, onu yaptık geldik. Şimdi hangi sayının sıfırıncı kuvvetini aldığıma böyle adeta gözlerimi dört açarak bakıyordum. Şimdi yeşil kalemimi aldım. Bak burada eksi on birin sıfırıncı kuvvetini almamışım. Burada on birin sıfırıncı kuvvetini almışım. Hocam sayının sıfırıncı kuvveti birdir diyorsun. Ama diyorum ki önünde eksi var. O eksi kaybolur mu? Kaybolmaz. Diyor ki ben buradayım diyor ve sayının önüne kendini atıyor. Eksi on birin sıfırıncı kuvveti. on birin sıfırıncı kuvveti birdir ama önünde eksi var. Eksi bire eşittir diyorum cevaba. İndim aşağıya. Bu artık bir sazan sorusu değildir senin için. Çünkü mantığını öğrendin. Hangi sayının sıfırıncı kuvveti var arkadaşım? yüz kırk dördün sıfırıncı kuvveti var hocam. yüz kırk dördün sıfırıncı kuvveti birdir. Ama önünde ne var? Önünde eksi var. Eksi diyor ki elini masaya vuruyor. Ben buradayım diyor. Ve bu eksi yüz kırk dördün sıfırıncı kuvveti eksi bire eşittir diyor. Ve biz de diyoruz ki anladık, zihnimize yazdık. Hangi sayının sıfırıncı kuvveti olduğuna dikkat ettikten sonrası adeta çocuk oyuncağı gibi geliyor bize, değil mi? Geçelim bir sonraki sayfaya. Üslü sayılarda işaret belirleme. Güzel bir yerdeyiz. Pozitif dediğim zaman aklımıza hangi işaret gelecek? Hocam artı işareti. Ama böyle çapraz yaparsak çarpı gibi olur. Pozitif dediğimiz zaman aklımıza artı işareti gelecek. Negatif dediğimiz zaman da eksi işareti gelecek. Doğru mudur? Burası anlaştık. Şimdi diyorum ki pozitif sayıların çift kuvvetlerini alıyorsak. Çift ne demek arkadaşım? Sayıların birler basamağına bakıyoruz, son basamağına. sıfır, iki, dört, altı, sekiz varsa birler basamağında. Bu sayılar çift sayılardır. Bunun bilgisini biliyoruz. Tek sayılarda Bunlar yoksa yani bir, üç, beş, yedi ve dokuz varsa arkadaşım sayının birler basamağında tek sayılardır. Hocam yazalım mı? İsterseniz bunu bilgi kutusu olarak bir gün paylaşalım ama şu an yazmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi gelelim eğlenmeye yerine. Pozitif sayıların çift kuvvetlerinin cevabı her zaman pozitiftir arkadaşım. İndim aşağıya. Pozitif sayıların tek kuvvetlerinin cevabı da her zaman pozitiftir. Burası anlaşıldı. Şimdi geldik kritik yere. Negatif sayıların çift kuvvetleri. Bak, negatif bir sayım var. Sen buna çift kuvvetle gittiğin zaman bu diyor ki ben artık pozitif oldum diyor. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif. İniyorum aşağıya. Negatif sayıların negatif sayıların tek kuvveti var. İşte negatif sayı tek sayıyla pozitife dönmüyor. Negatif kalıyor ve bu eksi olarak cevabı negatif olarak karşımıza çıkartıyor. Anlaştık mı? Şimdi bunu daha güzel öğrenmeye var mısın? Varım diyorsun. Geçiyorum o halde. Ben bunu arkadaşım sayılarımızı şöyle e, pozitif sayıları gülen yüzle, negatif sayıları da gayet negatif, sert, ciddi bir e, emoji ile anlatmaya çalışıyorum. Sen mutluysan, sen pozitifsen, sen pozitif bir insansan, sen pozitif bir sayıysan, başına çift kuvvet de gelse, tek kuvvet de gelse sen mutlu olmaya, musmutlu hayatını sürdürmeye devam edersin. Sen mutsuz olsan, böyle olumsuz bir insan, negatif bir insan olsan arkadaşım, senden bahsetmiyorum. Ha, şu an elimizdeki bir örnekten bahsediyorum. Negatif bir insan olsan ve sana çift kuvvetlerle gelseler, çift sayılarla, yani sen negatif bir sayısın diyelim ki, sana çift kuvvetlerle gelseler, çift sayılarla gelseler diyorsun ki, ya beni bu kadar çok mu seviyordunuz? O zaman ben pozitif olurum diyorsun sayıysan eğer. Negatif sayılara ama tek kuvvetle gittiğimiz zaman diyor ki bana getire getire tek kuvvet mi getirdin? Bak yine olumsuz bakıyor ve karşımıza negatif sonuç çıkartıyor. İşin özü, işin kısacası şu. Pozitif sayıların üstüne ne gelirse gelsin arkadaşım cevap pozitiftir. Ama negatiflerde iş birazcık değişiyor. Negatif sayının üstüne eğer ki biz çift kuvvet getirirsek cevap pozitif oluyor. Ama negatif sayının üstüne biz tek kuvvet getirirsek, şöyle T harfine benzetelim, cevap negatif olarak geliyor.
Birazcık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Anlaştık mı? Şimdi geçelim bir sonraki sayfaya. Burası da e, kolaylık sağlayan sayfamızdır arkadaşım. Önce işareti belirle, gerisi zaten üslü sayılardaki bildiğimiz çarpma işlemi. Önce işareti belirleyeceğiz. Pozitif mi, negatif mi? Yani işlemin sonucu pozitif mi geliyor, negatif mi geliyor? Bunu belirledikten sonrası gerçekten kolay. Gel şimdi şu örneklerimize beraberce bakalım. Şimdi tane tane çözmeye başlıyorum. Ama benden önce bir sen de durduruyorsun, deniyorsun. Hatta durdur. Şu sayfadaki bütün soruları temizle. Yani sen yap. Sonrasında kontrol edelim. Sonrasında mantığıyla öğrenelim beraberce. Durdurdun, yaptın. Sen yaparken, hatta sen yaparken şu an ben bir yudum su içip geliyorum. Kayıt aldık mı acaba, ona bakalım. Heh. Çok korktum bir an. Buraya kadar anlatmışım. Kayıt olmasaydı şöyle bir kalpten gidecek gibi olurdum. Gitmezdim büyük ihtimal ama gidecek gibi olurdum. Şimdi geldim güzel arkadaşım. İçeriye bakıyorum parantezin içine. Pozitif bir sayı var değil mi? Artı. Artı ikiden bahsediyorum. Artı ikinin karesi. Hocam iki çift kuvvet ama zaten bak pozitif sayıların hangi kuvvetini alırsak alalım cevap pozitif gelecek. Bunu biliyoruz. Artı ikinin ikinci kuvveti. Bak işareti belirledikten sonra artık diyorum ki ikinin karesi ne yapar? iki kere iki dörttür hocam. Cevap artı dörttür. Yetmez. Artı dört demekle dört demek aynı şeydir. İndim aşağıya. Şimdi elimde nasıl bir sayı var? Pozitif bir sayı var. Kuvvet nasıl? Tek. Fark eder mi? Hocam pozitif sayıya çift kuvvetle de gitsen, tek kuvvetle de gitsen pozitif sayıdır ya. Pozitif pozitifliğini korur. Şimdi ikinin beşinci kuvvetini al. Bak işareti belirledim. Sonrasında hiç işaret yokmuş gibi sayının beşinci kuvvetini alıyorum. ikinin beşinci kuvveti. Hocam kafadan söyleyemiyoruz şu an diyorsan şu an anlarım ama sekizinci sınıfta ilerledikçe ikinin beşinci kuvveti o kadar çok karşımıza çıkacak ki arkadaşım. Bunu e, adımız soyadımız gibi bileceğiz, tamam mı? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Ama unutursak da hiç sorun değil. Çünkü hemen yapabileceğimiz bir şey. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere ikiden cevap otuz ikidir. Artı otuz ikiymiş cevap ama biz otuz iki olarak yazalım. Çünkü biz biliyoruz ki pozitif sayılarda işaret göstermek zorunda değiliz ama düzgün yazmak zorundayız ki e, güzel gözüksün. Matematik bir e, sanattır değil mi? Güzel gözükmeli. dördün üçüncü kuvveti dediğim zaman hocam dört pozitif bir sayı. dördün üçüncü kuvveti dediğimiz zaman hemen dört çarpı dört çarpı dört yapar mıyız zihinden? Yaparız. dört kere dört on altı. on altı kere dörtten cevap altmış dörde eşittir dedim. İndim aşağıya. beş nasıl bir sayı güzel arkadaşım? beş güzel bir sayı hocam. beş Nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. Pozitif sayının çift kuvvetini almışım. Fark ediyor mu? Ya pozitif sayının tüm kuvvetleri zaten pozitif gelecek. beşin karesini aldığın zaman cevap beş kere beşten yirmi beşe eşittir diyorum. Ve şimdi er meydanına seni davet ediyorum. Hangi sayı var içeride? Eksi iki. Eksi iki nasıl bir sayı? Negatif sayı. Negatif sayının çift kuvvetini almışsın. Cevap ne gelecek arkadaşım? Negatif sayıyı hocam çift kuvvetle gidince mutlu oluyordu, pozitif oluyordu. Cevap pozitif. Eksi ikinin karesi değil artık. Bak işareti belirledim. ikinin karesini aldım. iki kere ikiden cevap dörttür. Hocam nasıl böyle oldu diyenler için de hemen üslü sayı bilgisini kullanalım bak. Eksi ikinin karesinden bahsediyorum. Tabandaki sayıyı iki defa kendisiyle çarp demek değil mi? Eksi iki çarpı eksi iki tekrarlı çarpımıdır. Burası ne oldu hocam? Normalde tam sayılarda çarpma işlemine döndü. Eksi eksi çarpıldığı zaman sonuç ne yapıyordu bunu? Düşmanımın düşmanı dostumdur diye öğrenenlere de selam olsun. Cevap pozitif geliyordu. iki kere ikiden de cevap dörttür diyorduk. yedinci sınıf bilgisi. İndim aşağıya. Eksi ikinin beşinci kuvveti. Bakalım beraberce. Negatif sayı var hocam. Tek kuvvet. Aman dikkat. Negatif sayıların tek kuvvetlerinin sonucu negatiftir. İşareti belirledim. Gerisi kolay. ikinin beşinci kuvvetini al. Hocam ikinin beşinci kuvveti otuz iki idi. otuz ikiyi şurada güzelce yazalım. Cevap eksi otuz ikidir diyorum. Beğeniyorum aşağıya. Eksi dördün üçüncü kuvveti var hocam. Eksi dördün üçüncü kuvveti. Negatif sayının tek kuvveti. Cevap ne gelir? Negatif sayı tek sayıyla mutlu olmuyordu. Negatif kalmaya devam ediyordu. dördün üçüncü kuvvetini al şimdi. Hocam dördün üçüncü kuvveti altmış dört olduğu gibi yazalım mı? Yazalım. Eksi altmış dörttür. Eksi dördün üçüncü kuvveti demekle eksi altmış dört demek aynı şeydir. İn şimdi aşağıya. Eksi beşin karesi var. Negatif sayının çift kuvveti var hocam. Burada cevap pozitif gelecek artık. Hangi sayının e, kuvveti olduğunu da dikkat et, tamam mı? Hangi sayının? Eksi beşin. Neyi var? İkinci kuvveti. O zaman diyorum ki cevap pozitiftir. beş kere beşten, çünkü beşin karesine dönüyor iş. Artı yirmi beştir. Yetmez hocam. yirmi beşin kendisine eşittir diyorsun ve o halde diyorum ki gel bir sonraki sayfaya geçelim. Bu derste ne kadar çok fazla dedim böyle her sayfada adeta geçelim diye. Şimdi güzel arkadaşım, parantez nerede? Bu e, bizim matematikteki aslında bir e, neyi diyebilirim? Dedektif oyunumuz diyebilirim. Hangi sayının kuvvetini alıyoruz? Biz burada bir e, polisçilik oynuyoruz gibi düşünebilirsin. Şimdi bak burada ikinci kuvvetini almışız bir sayının ama hangi sayı? Eksi ikinin ikinci kuvvetini almışız. Burası da altı, aslında böyle birazcık sazan avı gibi ama burayı bir kere beraberce öğrenmemiz lazım. Hangi sayı? Eksi iki. Hocam negatif sayının çift kuvveti mutlu olurdu artık. Pozitif. ikinin karesini al. iki kere ikiden cevap dörttür. Harikasın.
Şimdi indim aşağıya. Hocam burada kuvvet nerede arkadaşım? ikinin üstünde. Bak şöyle ikinin üstünde iki var. ikinin karesi. Hocam ikinin karesi dörttür. Burayı biliyoruz. Ama önünde bir eksi var ki onu da önünde tutmaya devam ediyoruz. Cevap eksi dörttür. Bak hangi sayının kuvveti var? ikinin karesi var. Eksi ikinin değil. Bütünlüğe bakıyoruz, tamam mı? Şimdi indim aşağıya. Parantez parantez yok hocam, burada ne yapacağız? Hocam eksi ikinin mi ikinci kuvvet? Acaba öyle mi? Bakalım bak. Aldım elime şöyle e, burada gözükebilecek sarıyla devam edelim bence. Bak ikinin karesi var yine. Yani eksi iki bir bütün olarak almıyorum. ikinin karesi var. ikinin karesinin cevabı dörttür ama önünde eksi var. O eksiyi de önüne koyuyoruz ve diyoruz ki eksi dörde eşittir. Aman dikkat, parantez nerede? Veya sayı hangi e, şöyle diyeyim, veya üs hangi sayının üssü? Buna dikkat ediyoruz ve bunu bildikten sonra, buna karar verdikten sonra gerisi çocuk oyuncağı. Geçelim bir sonraki sayfaya. Şimdi beynimizi şöyle alev alev yapacağımız bir sayfadayız. Sen yine önce kendini durduruyorsun. Soruların hepsini gömüyorsun. Sırayla çöz. Sonrasında beraberce çözelim ve kontrol edelim. Yani kontrol etmiş olalım. Sen bunu çözerken ben de bir yudum daha su alıyorum. Çünkü dilim damağım kurudu artık. Sen bu soruları çözdün. Şimdi sıra, şimdi sıra bizde. Beraber çözeceğiz. Tane tane. Soracağım, cevap vereceğim. Burada hangi sayının ikinci kuvveti alınmış desem, hocam eksi dördün ikinci kuvveti alınmış cevabını verdin değil mi? Eksi dördün ikinci kuvveti. Negatif sayının çift kuvveti var hocam. Cevap pozitif gelecek. dördün karesini alıyoruz sonra. dört kere dörtten on altıdır. İster artı on altı yaz, ister on altı yaz. Tamamen sana kalmış. İndim aşağıya. Hocam bize burada tuzak kurmuşlar. Hem paranteze almış ama üst kimin üssü diye bakıyorum. üçün üstünde. üçün karesi var. üçün karesi dokuzdur ama önünde eksi var. Cevap eksi dokuzdur diyen arkadaşım. Helal olsun diyorum. İndim aşağıya. Hocam burada bir farklılık var. Burada bir gariplik var. bir var kuvvette. Tabanda da on var. onun birinci kuvveti. Hocam sayının birinci kuvveti, sayının birinci kuvveti sayının kendisidir. ona eşittir ama önünde eksi var. Cevap eksi ondur. İndim aşağıya. Burada gözümüzü yine dört açalım beraberce. Kimin kuvveti bu diyorum. Hani bu, bu örneği vermek istemezdim ama bir şarkı vardı ya böyle e, internette çok fazla kullanılan, kimin kocası bu diye. Biz de matematikte buna diyoruz ki kimin üssü bu? Kimin üssü bu diye e, bu, burayı kesebilirim artık. Kimin üssü bu diyoruz ve bakıyorum iki kimin üssü? altının üssü. altı kere altıdan otuz altıdır ama önünde ne var? Eksi var. Cevap eksi otuz altıdır dedim. Şimdi geldim sağ tarafa.
Eksi dördün karesi hocam burada da bir tuzak var. Kimin üssü bu diye soruyoruz. Kimin üssü arkadaşım? dördün. dördün karesi on altıdır ama eksi on altıdır cevap. Harikasın. İndim aşağıya. Kimin üssü bu diye soruyorsun. Sonra bakıyoruz ki eksi üçün çift kuvveti var. Negatif sayının çift kuvveti hocam pozitif gelir. üç kere üçten cevap dokuzdur. Hocam her seferinde artıyı koyup dokuz yazmak zorunda mıyız? Hayır. İstersen şunu yazabilirdin. Eşittir dokuz. Bitti. Tamamıyla senin zevkine kalmış. İndim aşağıya. Kimin üssü bu diye soruyoruz, tamam mı? iki kimin üssü? beşin üssü hocam. beşin karesi yirmi beştir. yirmi beş ama önünde eksi var. Cevap eksi yirmi beştir dedim. Bir daha indim aşağıya. Eksi altının karesi iki üst olan iki. Kimin üssü bu diyorum? altının ikinci kuvveti. Hocam altı kere altı otuz altı ama önünde eksi var. Cevap eksi otuz altıdır dedik. Harikasın diyorum. Geçiyorum bir sonraki sayfama. Burası artık beraber çözeceğimiz son sayfa. Bir sonraki soru ellerinden öper diyeceğim ve seni, e, senin beynini şu ağırlığın altında azıcık daha bırakacağım. Sonrasında doğru cevaplara kalbimizi atacağız, geçeceğiz. Eksi bin yetmiş birin sıfırıncı kuvveti artı bir üzeri bilmem kaç falan diye devam etmiş. Benim derdim ne? Kimin üssü bu diye soracağım her seferinde. Şimdi gel sıfır. Kimin üssü bu? bin yetmiş birin sıfırıncı kuvveti. bin yetmiş birin sıfırıncı kuvveti hocam. bin yetmiş birin sıfırıncı kuvvetinin cevabı birdir. Ama önünde ne var? Ama önünde eksi var. Eksi birdir. Artı dedim. Bak burayı temizledim. Buradan sonra bir üzeri yüz elli dokuz. Hocam birin kuvvetini almışız. birin hangi kuvvetini alırsan al. Cevap neydi? Cevap birdi. Harikasın. Artı dedim. Şimdi bakıyorum. Gözümü yine dört açacağım arkadaşım. Kimin üssü bu? dörde baktım. dört. ikinin dördüncü kuvveti hocam. ikinin dördüncü kuvveti. Hocam bilmiyorum. O halde şurada hesapla bak. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Cevap on altıdır. Hesapladığımda da on altı. ikinin dördüncü kuvveti on altıdır. Önünde eksi falan yok. Artı on altı olarak aldım. Artı dedim. Kimin üssü bu diyeceğim bak. üçe baktım. Kimin üssü bu? Eksi üçün üssü. Hocam negatif sayının tek kuvvetini almışız. Cevap negatif gelecek. Şurada bak eksimi attım. Şimdi yaptığım iş üçün üçüncü kuvvetini almaktır. üçün üçüncü kuvvetini al. İstersen hesapla üç çarpı üç çarpı üç. Şöyle üçümü yazamadım. üç eşittir yirmi yedi olduğunu göreceksin. Ama eksi yirmi yedidir güzel arkadaşım. Dikkat. Artı diyorum. Son aşamaya geldik artık.
Eksi dördün karesi. Hocam eksi dördün mü karesi? Acaba bakalım. iki. Kimin üssü bu? dördün üssü hocam. dört kere dörtten on altı olacak ama önünde eksisi var. Cevap eksi on altı olarak gelecek. Gerisi ne? Gerisi götürmedir arkadaşım. Nereye götürmedir hocam? Eksi bir artı bir daha ne yaptı? sıfır yaptı, birbirini yedi. Artı on altı, eksi on altı daha. Bunlar da birbirini götürmedi mi? Götürdü. Geriye kala kala ne kaldı? Eksi yirmi yedi kaldı ki cevap eksi yirmi yedidir dedim. Ve şimdi sana diyorum ki güzel arkadaşım, şu soruyu hemen e, bir dakika içerisinde pataklıyorsun ve hemen yorumlara yazıyorsun. Ben de sana kalbini, kalbimizi bırakıyorum. Tamam mıdır? Hatta sen bu soruyu bir dakikada falan değil böyle saniyeler içinde çözersin artık diyorum. Çünkü biz mantığıyla öğrendik. Ve şimdi sana diyorum ki güzel arkadaşım, hemen kolayca matematiği Instagram'dan takip ediyorsun. Son gönderide Ulu Matematik'le beraber paylaştığımız gönderiden de Ulu Matematik'i takip ediyorsun. Ulu Matematiği buluyorsun, yani Burak Hocan'ı buluyorsun ve Burak Hocan'la çözeceğiniz sorular için heyecanla, coşkuyla bekliyorsun. Hatta boş boş beklemiyorsun. Artık yavaştan test kitaplarını açacağız ve diyeceğiz ki üslü sayılar gönder gelsin pataklayalım biz seni diyeceğiz. Ve güzel arkadaşım bu dersi bunu bu cümlelerle bitiriyorum. Kendine iyi bak. Üslü sayılar ikinci derste görüşmek üzere. Hoş kal, hoşça kal. Görüşmek üzere. Güle güle.